Herkese merhaba, ben Çiğdem. Çömlekçi Çarkı Öğreniyorum ilk dersine hoş geldiniz. Bugün çark aynası nasıl hazırlanır, yüzeyine çamur nasıl yapıştırılır ve kabaca indir kaldır nasıl yapılır onu göreceğiz. Hadi derse. Çamurumuzu yapıştırmak için çarkımızın ayna dediğimiz yüzeyine ıslatıyoruz. Ama bu ıslaklık çok fazla olmaması gerekiyor. Az da olursa çamurumuz yapışmaz, çok olursa merkezleme kısmında çamurumuz kayar ve elimizde kalır. O yüzden bu kısmı iyi ayarlamak gerekiyor. Bunu nasıl ayarlayacak derseniz, ayarlamamız gerekiyor derseniz, biz buna elimizi ısırıyor tabiri deriz. Çamuru da tuttuğumuz zaman ne çok ıslaktır ne de çok kurudur ama rahatlıkla tutar ve elinizde fazla kaymaz. Aynı çark da bu şekilde. Ve merkez noktasını düşünerek koyabilirim. Koyduktan sonra üstüne vurarak tabanını yapıştırabilirim. Ya da biraz daha profesyonel olursak merkezdeki noktaya bakarak çamurumu hızlıca vurduğumda tabanı daha çabuk yapışacak ve beni daha az zorlayacak. Gelelim su kısmına. Su olmazsa olmazımız. Elimizi suya batırıyoruz. Elimiz hep ıslak ve çamurun yüzeyi de ıslak. Ama çamuru ne kadar fazla ıslatırsak o kadar çürüme yapar, yumuşama yapar ve forma geçemeyiz. Ya da kurutma kısmında fazla su atacağı için çatlama yapacaktır. O yüzden bu kısmı da zamanla oturtacaksınız. Ama başlangıç olarak biraz fazla su kullanmakta fayda var alışana kadar. Gördüğünüz kısım salınım. Kendini dışarıya atıyor. Bu merkezde olmadığını gösterir. Bunu merkezleyebilmek için kollarımızı ve bacaklarımızdan destek alarak ellerimizi sabit tutmamız gerekiyor. Ellerimiz bizim kalıbımız. Bu da kalıbı şekil alacak ürün diye düşünün. Bu dönerken elinizde çarparak şekil alıyor. Sizin eliniz oynarsa bu da oynayacaktır. Ama sizin eliniz sabit kalırsa eğer bir ya da ikinci turda çarptığı yerin sabit olduğu için bir çarpar, ikinciye aynı yere çarptığı zaman tuttuğunuz yerde merkezlenecektir. Yani bu şekilde.
Çamurumuzu ilk başladığımızda önce yukarıdan bastırmamız gerekiyor ki tabanı daha iyi yapışsın. Daha sonra yan taraftan toparlayarak çamurumuzu yukarıya kaldırıyoruz. Ve çamurunuzu merkezlediğinizi nasıl anlıyorsunuz? Çarkınız döndüğünde sağa sola ciddi bir salınım, kendini dışarıya atma yapmıyorsa ve düz dönüyorsa çamurunuz merkezlenmiş demektir. Eğer bu işlemi yapmazsanız, yani gereğince çamurunuzu merkeze getirmezseniz bu kısımdaki küçük milimlik bile sapma yukarıda size santimlik olarak geri dönecektir. Küçücük bir salınım formunuzu işlediğinizde yukarı taraflarda bir santime kadar salınım size gerçekleştirecektir. Biraz daha profesyonel olduğunuzda buradaki küçük salınımları formunuzu çekerken daha aza indirebilirsiniz ya da düzeltebilirsiniz. Ama size tavsiyem, başlangıcınız ne kadar net olursa ileriki aşamalardaki zorlanmalarınız bu kadar az olacaktır. Şu an yaptığım şey çamuru indir kaldır yapıyorum. Yani çamurumu yükseltiyorum ve alçaltıyorum. Bunu neden yapıyorum? Bunun üç nedeni var. Bir, çamurumu merkezlemek tabii ki. Aldığım künteyi yani merkezlemek. İki, indir kaldır yaparak çamurumu daha homojen hale getirmek. Varsa üzerindeki kaysılanma dediğimiz küçük kurulukları ya da içindeki bezeleri eşit hale getirip güzel bir kıvam elde etmek. Üçüncü ise içerisinde eğer kaldıysa havamızı almak. Kalan havalar, siz bunu ne kadar yükseltir ve inceltebilirseniz elinize gelip patlayıp onu başlangıç aşamasında ezebilirsiniz. Dediğim gibi üç aşama, üç şeyimiz var, nedenimiz var. Bir, çamurumuzu merkezlemek. İkincisi, indir kaldırla çamurumuzu homojen hale getirmek. Üçüncüsü ise içerisinde havamız varsa onu almak.
Ve şimdi hızlıca bunu gösteriyorum. Tabii bu sırada ben biraz az su kullanıyorum, evet. Ama siz daha fazla ve daha sık su kullanarak bu kısmı biraz daha alışana kadar böyle devam edebilirsiniz. Şimdi bu kısmı size biraz daha ellerim açık şekilde göstermeye çalışacağım. Ellerim kapalı olduğu için biraz az görüyor olabilirsiniz bunu. Ne kadar açık gösterebilirsem o kadar net anlayacağınızı düşünüyorum. İki yandan sıktım ve çamura gidecek başka yer bırakmadan kendini yukarı atmasını sağlıyorum. Ve o yukarı gittikçe ben de onunla birlikte yukarıya giderek onu üçgen, üçgen bir şekilde küçültüyorum. Şimdi aynı işlemi geriye almam lazım. Çünkü bu çamuru indirmem gerekiyor. Bunun için de merkez noktasından yandan merkeze doğru bir baskı uygulayarak çamurumu doğru noktadan bastırdığım zaman diğer elime ihtiyaç duymadan da indirebilirim. Ama çarkta kesin ve net olan bir kural vardır. Ben göstermek adına size yapıyorum. Net kural, bir eliniz çalışırken diğer eliniz asla boşlukta veya hiçbir iş yapmadan durmayacak. Ona yardımcı olacak. Göstermek adına tekrar doğru noktadan baskıyla çamurumu indirebiliyorum. Şimdi kaldırdım. Kaldırıyorum. Ve indiriyorum. Görüyorsunuz, tek elle yaptığım zaman bu işlem çok daha yavaş ve biraz da dengesiz oluyor. Ama bu elim, bunu iki elimle yaptığım zaman ve parmaklarımı doğru şekilde kullanıp elimi doğru açıda tuttuğum zaman tek bir ıslatma ve suyla Ve bir hamleyle bunu bitirebiliyorum. Şimdi demiştik ya, diğer elimiz muhakkak ona yardımcı olacak. Çamurumu sıktım. Gidecek yeri kalmadı. Kendini yukarıya attı. O yukarıya atarken ellerimi küçültüp ben de onunla birlikte yukarıya çıkıyorum. Ve şimdi tekrar tek elimle yaptığım şeyi iki elimle yapıyorum. Bunu yukarıdan basarken bunu da yandan itiyorum. Neden? Çünkü yukarıdan basarken yana doğru taşmalar oluyor. O taşmaları da yandan sağ elimle iterek avucumun arasında ezmiş ve merkeze indirmiş oluyorum. Bir sonraki aşamada, yani bir sonraki videomda bu indir kaldırı yaparken ellerimi nasıl tuttuğumu, gücü nereden aldığımı, yaptığınız zaman göreceksinizdir, bu böyle göründüğü gibi kolay değildir. Güç noktaları vardır. Bu güç noktalarını nereden aldığımı size daha ayrıntılı bir şekilde tarif edeceğim. Şimdi herkese hoşça kal diyorum ve ben bunu merkezlemeye devam ediyorum.